Gelibolu'nun ikonik yapılarından birisi olan ya da olması gereken Rus Anıtı 1921'de burada kalan yaklaşık 30 bin beyaz Rus, yani Kızıl Ordu'nun önünden Rusya'dan kaçıp Türkiye'ye sığınan ve oradan da Gelibolu'ya gönderilen 30 bin Rus'un kendi yaptığı bir anıt. <coughs> Pek bilinmez ama tarihin bir taş hatırası sanırım Ruslar için önemli ki yeniden restore edilmiş. İlginç olan bilgi ise bu 30 bin Rus'un Kurtuluş Savaşı'na katılmak istemesi 1920 yılında ama Ankara hükümetinin bunları Kızıl Rusya'yla, yani Sovyetler Birliği ile aranın bozulmaması için orduya kabul etmemesi, büyük bir kısmı da Çerkez, Türk ve Müslümanlardan oluşan 30 bin Rus'un Gelibolu'da giderken yaptırdıkları ünlü Rus anıtı.